Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Emri Yazılım Hocası nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda S Q L Server için yazılan sorgular eğitiminde Join ile ilgili olan bazı egzersiz sorularına cevap bulmaya çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden S Q L Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde size üç tane soru yönelteceğiz. Ve bu soruların cevabını yine bu dersimizin içerisinde bulmaya çalışacağız. Ancak her sorunun ardından sorulara cevap bulabilmeniz için videomuza bazı kısa aralar vereceğiz. Ve bu kısa araların ardından soruların ne şekilde cevaplandığını birlikte bulmaya çalışacağız. Ve bu dersimizin içerisinde Adventure Works Lite olarak değerlendirilen bir veri tabanını kullanacağız. Ve bu veri tabanının içerisinde bulunan bazı tablolar ile ilgili olan bazı sorgulama işlemlerinin nasıl yapıldığını anlamaya çalışacağız. Ve zaman kaybetmeden birinci adım ve birinci sorumuz ile işlemlerimize başlayalım. Sizden istediğimiz ürünlerin satış ve sipariş detaylarını getiren bir sorgu yazmanız. Ve bu sorguyu yazmanızın ardından sizden isteğimiz ürün I D değerini, ürün ismini, liste fiyatını, standart maliyet değerini, satış I D değerini, birim fiyatını ve indirimli birim fiyatını bir listenin içerisine eklemeniz. Ve eğer ki arkadaşlar bu listeleme işlemlerini yapan sorguyu yazar iseniz sorunun birinci aşaması tamamlanacaktır. Ve ikinci aşamasında ise sizden istediğimiz bir standart maliyet değerimiz vardır. Ve bu standart maliyet değerini hesaplayın ve daha sonrasında vermiş olduğumuz buradaki formülasyon işlemine göre büyük olma durumunu sorgulayın. Ve eğer ki arkadaşlar bizim için standart maliyet değerinden büyük ise buradaki değerimiz, buradaki listenin içerisine gerekli olan ifadeleri ekleyin. Yani arkadaşlar sizden istediğimiz standart maliyet değerinin büyük olmadığı durumları sorgulamanız. Ve bunun için de arkadaşlar buradaki unit price değerini, yani birim fiyatı değerini daha sonrasında parantezin içerisinde bulunan değer ile çarpmanızdır. Ve bunun içerisinde de arkadaşlar bir nokta sıfır değerinin eksi ifadesi ile buradaki indirim fiyatı değerinin listelenmesidir. Ve eğer ki arkadaşlar indirim fiyatından bir değerini çıkarır iseniz sizin için buraya bir tane değer çıkacaktır. Ve buradaki çıkan değerin içerisinden de unit price değeriyle çarpma işlemi yapar iseniz buradaki şartlarımız geçerli olacaktır. Ve buradaki parantezin içerisinden gelen sayısal değer ile standart maliyet değerini kıyasladığınız takdirde buradaki sorumuz çözülmüş olacaktır. Ve buradaki değerimiz eğer ki büyük ise buradaki listenin şartları belirlenecek ve daha sonrasında ürünler bunlara göre elenecektir. Ve bu hatırlatmaları yapmamızın ardından şimdi videomuza kısa bir ara verelim. Ve kısa bir aranın ardından soruların ne şekilde cevaplandığını bulmaya çalışalım.
Evet arkadaşlar, kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Ve zaman kaybetmeden sorgulama işlemlerine başlayalım. Burada arkadaşlar ürünler tablosu olarak bahsettiğimiz tablo product tablosu ve satış detayları diye bahsetmiş olduğumuz tablomuzda sales order detaylı olarak değerlendirilen satış sipariş detayı ifadesiyle gerçekleşen bir tablodur. Ve şimdi zaman kaybetmeden sorgulama işlemlerimize başlayalım. Ve bunun için ilk önce diyoruz ki arkadaşlar git ve bizim için select yıldız yapısı ile buradaki seçeceğimiz tablolara bağlan. Ve bunun için ilk önce diyorum ki Sales Light'ın altına git ve benim için bunun içerisinde bulunan bir tane ana tabloyu getir. Ve bu tabloyu getirebilmek için arkadaşlar ilk önce primary key alanına sahip olan bir tabloyu seçmem gerekecektir. Ve buna benzer bir örneğimizi önceki derslerimizde de yaptığımızdan dolayı biz rahatlıkla buradaki primary key alanına sahip olan tablonun Sales Order Detail olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunun için arkadaşlar Sales Order Detail ismini buna verelim ve daha sonrasında kodlamaya devam edelim. Ve bunun ardından arkadaşlar diyoruz ki iki tane tabloyu burada sorgulama işlemi yapacağımızdan dolayı bir tane join değeri kullanmamız gerekecektir. Ve bu defada diyorum ki Sales Light'ın altından git ve benim için product olarak değerlendirilen ürünler tablosunu getir. Ve buna da arkadaşlar bir P ismi verelim ve bunun içerisindeki şartlarımızı belirtelim. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar git ve benim için buradaki Sales Order Detail olarak değerlendirilen tablomun içerisine gir. Ve bu tablomuzun içerisinden bir tane I D alanı alacağız ve bu I D alanını diğeri ile kıyaslayacağız. Ve burada kıyaslamamız gereken değer ise buradaki Product I D değeridir. Ve daha sonrasında P'nin içerisinde bulunan Product I D değerini alıyor ve buradaki kodlamayı tamamlıyoruz. Ve bunun ardından yapmamız gereken buradaki kodlama yapılarını yazmaktır. Ve bunun için diyorum ki git ve benim için ürün I D değerini getir ve bunu da P'nin içerisinden alabiliriz. Ve buradan Product I D değerini diyorum. Daha sonrasında P'nin içerisinden bu ürüne ait olan bir isim değeri. Daha sonrasında P'nin içerisinden bir liste fiyatı değeri. Daha sonrasında yine P'nin içerisinden bir standart maliyet değerini alıyoruz. Ve bunun ardından arkadaşlar sıra geçeceğiz buradaki satış işlemlerine. Ve bunun için de diyorum ki git ve benim için order detail'in içerisinde bulunan buradaki I D değerini getir. Ve bu da sales order I D olaraktan değerlendirilir. Ve bunun ardından bizim için arkadaşlar bir tane birim fiyatı, bir de indirimli fiyat değeri olması gerekiyor. Ve bunun için de diyorum ki yine aynı şekilde order detail'in içerisine gir ve benim için buradaki unit price olarak değerlendirilen birim fiyatı değerini çağır. Ve son olarak da diyoruz ki order detail'in içerisinden Şu şekilde yazdığımız zaman Sales Order Detail'in içerisinden son olarak Unit Price Discount değerini buradan getir. Ve bunu da getirmemizin ardından kodlama işlemleri tamamlanacaktır. Ve bunu seçip execute ettiğimiz takdirde tüm veri değerlerinin burada yazıldığını ve bu şekilde listeye dahil edildiğini görebiliriz. Ancak arkadaşlar, bizim buradaki işlemimizin bir unit price değerine uygun olması gerekecekti. Ve bundan dolayı da unit price discount olarak değerlendirilen buradaki yapıyı kullanacağız ve formüle ettiğimiz buradaki formülü direkt olaraktan kıyaslamaya dahil edeceğiz. Ve baktığımız zaman toplam beş yüz kırk iki tane ürün değerinin buradaki listeye eklendiğini görebiliriz. Ancak bizim bir diğer şartımız daha vardı ve bunun için de and ifadesini koyuyorum. Ve burada yapmamız gereken işlem arkadaşlar, dedik ki git ve bizim için burada yeni işlemler yaptır. Yani burada yeni işlemler yapabilmemiz için bir formül değeri yazmamız gerekecektir. Ve bunun için diyorum ki git ve benim için buradaki tablonun içerisinden, yani Sales Order Detail tablosunun içerisinden ilk önce formülün içerisinde bulunan Unit Price değerini getir. Ve bunun ardından bir çarpı işareti koyuyoruz ve daha sonrasında buradan bir virgül sıfır değeri ve daha sonrasında eksi diyorum. Ve bu defa da arkadaşlar yine Sales Order Detail'in içerisinden diyorum ki git ve benim için buradaki discount değerini getir. Ve bunu da yazmamızın ardından formül işlemi tamamlanacaktır. Ve diyorum ki buradan gelen cevap eğer ki büyük ise benim için buradaki product tablosunun içerisinde bulunan standart fiyat değerimden. Ve bunun için de standart cost değeriyle bunu kıyaslıyor ve işlemimizi tamamlıyoruz. Ve eğer ki arkadaşlar siz bu şekilde bir kodlama yapısı uygular iseniz burada çarpmanın önceliği söz konusu olduğundan dolayı işlemler yanlış olarak değerlendirileceğini söyleyebiliriz. Ve bundan dolayı işlemlerimizi yaparken buradaki parantez işlemlerini yapalım ki burada hata almayalım. Ve bu şekilde bir kodlama yazdığımız takdirde kodlamamız düzgün olaraktan çalışacaktır. Ve baktığımız zaman arkadaşlar burada bir tane hata yaptık. Tekrar seçtik, tekrar execute ettik ve görmüş olduğunuz gibi toplam üç yüz on altı tane veri değerimiz geldi. Ve buradaki üç yüz on altı tane veri değerimiz standart maliyeti bizim vermiş olduğumuz formülden büyük olan değerlerdir. Ve eğer ki arkadaşlar standart maliyet değeri bizim burada belirtmiş olduğumuz maliyet değerinden küçük ise buradaki listeler bizim için gelecektir. Ve bu listeleme işlemleri de başarılı olarak gerçekleşti ve toplam üç yüz on altı tane veri değeri getirildi. Ve bunu yazmamızın ardından şimdi geçelim ikinci sorumuza. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza bakacak olur isek. İkinci soruda sizden istediğimiz Sales Order Header ve Sales Order Detail tablolarının içerisinde bulunan bilgilerin bir listenin içerisine aktarılmasıdır. Ve bu aktarma işlemlerini yapar iken şart olarak da total due değerinin line total ve line total'in üç katının arasında olmasını istiyoruz. Ve bu istediklerimiz yapıldığı takdirde ikinci sorumuzun da cevabı tamamlanacaktır.
Ve bu hatırlatmaları yapmamızın ardından şimdi videomuza kısa bir ara verelim. Ve bu kısa aranın ardından sorunun ne şekilde cevaplandığını birlikte görelim. Evet arkadaşlar, kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Ve zaman kaybetmeden sorumuzun ne şekilde çözüleceğine bir göz atalım. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar buradaki şablonumuzu yazalım ve bunun üzerinden kodlamaya devam edelim. Ve burada arkadaşlar iki tane tabloyu yine elimize alacağız ve bu tabloların içerisinde sorgulama işlemlerine devam edeceğiz. Ve bunun için arkadaşlar primary key alanına sahip olan Sales Order Header tablosunu getiriyorum. Ve bunun için de arkadaşlar bir O ismi vermem yeterli olacaktır. Ve bunun ardından bir join değeriyle diyorum ki git ve benim için Sales Light'ın altında bulunan Sales Order Detail olarak değerlendirilen tabloyu getir. Ve bu tablonun ismi de arkadaşlar Order Detail olaraktan değerlendirilsin. Ve bunun ardından on şartımızı yazalım ve kodlamamıza devam edelim. Buradaki şart arkadaşlar bildiğiniz üzere birinci değerin içerisinde bulunan primary key alanıdır. Ve bunun için Sales Order I D değerim eşit mi O D'nin içerisinde bulunan Sales Order I D değerine. Ve eğer ki buradaki eşitlik var ise arkadaşlar kodlama bizim için çalışacak ve buradaki veriler getirilecektir. Ve bunun ardından arkadaşlar burada getirilmesi gereken bazı sütun değerlerini yazalım. Örneğin diyorum ki git ve benim için O'nun içerisinde bulunan Sales Order I D değerini, O'nun içerisinde bulunan müşteri I D değerini ve yine O'nun içerisinde bulunan satış değerini buradan getir. Ve bunun için de arkadaşlar örneğin diyelim ki Order date olarak değerlendirilen bir sipariş tarihi alalım. Ve bunun ardından arkadaşlar yapmamız gereken işlem, örneğin diyelim ki O D'nin içerisinde bulunan git ve line total değerini getir. Ve bunun ardından bir de işlem yaptığımız total due değeri var idi. Ve bu da arkadaşlar bizim için O'nun içerisinde bulunan total due değeri olaraktan değerlendirilir. Yani burada yapmamız gereken buradaki iki farklı tablonun içerisindeki verilerin birbirleriyle kıyaslanmasıdır. Ve burada bir kıyaslama işlemi yapacağımdan dolayı yine bir and ifadesi koyuyor ve bu operatörün ardından kodlamaya devam ediyorum. Ve diyoruz ki arkadaşlar git ve O'nun içerisinde bulunan total due'nun içerisine gir. Ve eğer ki buradaki değerim line total ve line total üç katının arasındaki verilere sahip ise buradaki verileri benim için getir. Ve bunun için arkadaşlar arasında anlamına gelen between olarak değerlendirilen bir yapıyı kullanabilirim. Ve bunun için diyorum ki arkadaşlar git ve benim için line total olarak değerlendirilen buradaki veri değerini çağır. Ve O D'nin içerisinden line total'i alıyor ve daha sonrasında and ifadesiyle diyorum ki git ve benim için O D'nin içerisinde bulunan yine line total değerini getir.
Ve buradaki line total'ın birincisi arkadaşlar tam iken ikincisi üç katı olabilmesi için üç ile bunu çarpalım. Ve bunu arkadaşlar yine bir parantez içerisine alalım ki daha okunabilirliği olsun. Ve bu şekilde bir kod yazıp bunu seçip derlediğimiz takdirde toplam on beş tane verinin bu kritere uygun olduğunu görebiliriz. Oysa ki bu kriterler söz konusu olmasaydı toplam beş yüz kırk iki tane buradaki veri değerimiz gelecekti. Ancak bizim şartımıza uygun olarak toplam on beş tane veri değerinin getirildiğini ve listelendiğini öğrenebiliriz. Ve bunun ardından şimdi de geçelim üç ve sonuncu sorumuza. Üçüncü soruda sizden istediğimiz arkadaşlar ana kategorileri adları ile birlikte alt kategoriler ile birlikte listelemeniz. Ve bu işlemi daha iyi anlatabilmemiz için arkadaşlar buradaki sonuç ekranını örnek olarak alabilirsiniz. Örneğin buradaki product kategori I D, parent product kategori I D değerlerimiz vardır. Ve bunun ardından buradaki kategorilere ait olan bir alt kategori değerinin name ifadesinin içerisinde olduğunu ve parent name'in içerisinde de buradaki ana kategorilerin yer aldığını söyleyebiliriz. Ve buradaki soruları çözebilmeniz için arkadaşlar yine önceki derslerimizdeki örnekleri inceleyebilirsiniz. Ve genel olarak iç içe tablo mantığı kullanılır ve bu şekilde sorularımız çözülür. Ve bu şekilde bir hatırlatma yapmamızın ardından şimdi videomuza yine kısa bir ara verelim. Evet arkadaşlar, kısa bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Ve zaman kaybetmeden kodlama işlemlerinin ne şekilde olduğunu görmeye çalışalım. Bunun için arkadaşlar select yıldız from diyorum ve daha sonrasında sales light'ın altından buradaki tablolarımı getireceğim. Ve bu tablolarımı getirmem için ve bunun içerisindeki yapıyı anlayabilmem için bir tane diyagram oluşturmam yeterli olacaktır. Ve buradaki kategorimiz arkadaşlar product kategori olarak değerlendirilen bir tablodur. Ve bu tabloya baktığımız zaman arkadaşlar içerisinde bulunan bir primary key alanının yine içerisinde bulunan bir foreign key alanına eşit olduğunu görebiliriz. Ve bu verileri arkadaşlar tam olarak görebilmemiz için diyelim ki git ve bizim için product kategorinin içerisindeki tüm veri değerlerini getir. Ve bunu seçip execute ettiğimiz takdirde bu şekilde bir yapının izlendiğini ve içerisinde bazı null değerlerin olduğunu görebiliriz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bulunan null değerlerin toplam dört tane olduğunu ve bu ana kategorilerin bizim için burada belirtilen isimlerde olduğunu görebiliriz. Ve bizim istediğimiz buradaki null değerleri ele almak, yani buradaki ana kategorileri ele almak ve daha sonrasında buradaki alt kategorilerin yanına bunları yazdırmaktır. Ve bunları yazdırabilmemiz için arkadaşlar buradaki null değerleri görmeyeceğiz ve bunların içerisinde bulunan veri değerlerini bir yanına yazdıracağız. Ve bunu yapabilmemiz için arkadaşlar yine kodlama işlemini join ile devam edeceğiz. Burada birinci tablomuzun arkadaşlar ismi main olarak değerlendirilebilir. Ve daha sonrasında içerisine girelim ve diyelim ki Git ve benim için Sales Light'ın altından yine aynı şekilde Product kategorinin içerisine gir. Ve bu da arkadaşlar bizim için kapsayan bir katmanda olduğunu hatırlatalım. Ve bunun ardından bir on şartı yazıyorum ve buraya diyorum ki arkadaşlar git ve benim için main'in içerisinde bulunan buradaki parent product kategori I D değerini getir. Burada arkadaşlar belirtmiş olduğumuz I D değerini almamızın ardından şimdi de diyeceğiz ki git ve bizim için parent'ın içerisinde bulunan product kategori I D değerini getir. Yani bunlardan birinde parent product kategori I D değeri geldi, diğerinde de sadece product kategori I D değeri çağrıldı. Ve bunun ardından arkadaşlar kodlama işlemlerine şu şekilde devam edebiliriz. Örneğin diyorum ki main'in içerisinde bulunan tüm sütun değerlerini benim için getir. Ve bu şekilde bir kod yazıp bunu daha sonrasında execute ettiğimiz takdirde toplam otuz yedi tane veri değerinin geldiğini ve sadece bu listenin içerisinde alt kategorilerin olduğunu söyleyebiliriz. Oysa ki benim istediğim buradaki bisiklet modelinin ne olduğunu yine ana kategori olarak yanına yazdırmaktır. Yani buradaki parent name olarak değerlendirilen ifadenin içerisine buradaki bikes değerini, component değerini yazdırmaktır. Ve bunun için yapmamız gereken işlem sadece bir virgül koymak ve daha sonrasında parent'ın içerisinden buradaki name alanını çağırmaktır. Ve bunu seçip arkadaşlar tekrar execute eder isek buradaki birebir aynı sonuçları alabiliriz. Ve görmüş olduğunuz gibi burada bulunan üç tane veri değerimiz buradaki verilerimiz ile birebir aynıdır. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde sorgulamalar yapabilir ve iç içe bulunan tabloların içerisinden bu şekilde verileri alabilirsiniz. Ve bunu da söylememizin ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde join ile ilgili olan bazı egzersiz sorularına cevap bulmaya çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde tablolarla join egzersizlerine devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazılım hocası nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.